Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Karcher'ın KHP1 modelini inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Evet arkadaşlar, daha öncesinde hatırlıyorsunuz bu kanalda sezonun başındayken K3'ü incelemiştim. Gayet detaylı bir video olmuştu. Eğer K3 ile ilgili aklınızda soru işaretleri varsa mutlaka o videoya bir göz atmanızı öneririm. Ondan da bahsetmek istedim bu videonun başında hemen. Biliyorsunuz sezonun başında burası bayağı kötü bir haldeydi. Şu anda da yine kötü bir halde. Yaklaşık 2 aydan beri buraya gelmiyorduk. Bildiğin savaş alanına dönmüş. Yan tarafta bir inşaat olmuş böyle. O yüzden buralar falan bayağı bir kirli. Bugün sizlerle beraber KHP1 modeline bakacağız. Bu model ağırlıklı olarak bahçe, bisiklet, motosiklet bu tarz alanların temizlenmesi için kullanılan bir cihaz. O yüzden bugün ortamın kirli olmasına <laughs> gerçekten çok sevindim. Cihazı güzel bir şekilde test edeceğimizi düşünüyorum. İki cihaz birbirinden bazı konularda farklılaşıyor. Burada önemli olan nokta, eğer ağırlıklı olarak otomobil yıkayacaksanız burada K3 modeline yönelmenizi öneririm. Demin de söylediğimiz gibi onun detaylı videosunu zaten kanalda sizlere paylaşmıştım. Burada Karcher'dan bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Karcher markası bildiğiniz gibi zaten sarı rengiyle özdeşleşmiş. Hatta bu K3'leri aldıktan sonra buradaki tüm sulama sistemini de Karcher'a çevirmiştim. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü kullandıkları plastiğin kalitesi ve tuttuğunuz zaman vermiş olduğu hissiyat gerçekten kaliteli bir ürün kullandığınızı sizlere hissettiriyor. Bunu da beğendiğim için dediğim gibi burada sistemimi de sulama sistemimi de Karcher'a çevirdim. Karcher aslında şu anda biliyorsunuz bu basınçlı yıkama teknolojilerinde ciddi manada pazar lideri. Yani özellikle yurt dışına baktığınız zaman %90 oranında pazar payına sahip. Hatta Fransa ve Almanya'da burada hani Karcher'ın bir sözlük anlamı var. O da etkili temizlik anlamına geliyormuş. Yani gerçekten adamlar sözlüğe bile girmiş bu konuda. Diyecek bir şey yok. Burada KHP1'in kutu açılışına isterseniz hızlıca bir geçelim. Kutuyu ilk gördüğüm zaman gerçekten çok şaşırdım. Çünkü çok ufak. Burada hani kıyasladığınız zaman boyut olarak bu kutunun içinden sadece cihazın kendisinin çıkacağını düşünüyordum ama farklı ürünlerde çıkacak. Şimdi şöyle isterseniz hepsini bir çıkaralım, bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi şöyle elinizle taşıyabileceğiniz bir plastik bir alanımız var. Sonrasında şöyle tabancamız çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten K3'ten de aşinayız bu sisteme. Şu şekilde şurada delikleri bularak tutuyorsunuz ve şöyle kilitledikten sonra gördüğünüz gibi burada tabancamız hazır bir hale gelmiş oluyor. Sonrasında burada şu şekilde 3 metrelik bir kablomuz var. Bu kabloyu da cihaza zaten bağlayacağız ve son olarak da burada artık cihazın ana gövdesine ulaşmış oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok şirin, çok tatlı, yine Karcher'ın sarısıyla beraber güzel bir cihaz olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi birazdan zaten hep beraber montajını gerçekleştireceğiz ve ilk kurulumunu yapacağız.
Evet, şimdi cihazın kurulumuna geçelim. Cihazın kurulumu için ilk olarak gördüğünüz gibi şurada şöyle bir plastik alan var. Şunu şuraya şu şekilde takıyorsunuz ve sonrasında şöyle gördüğünüz gibi elinizde taşımak için bir aparat. Sonra kutunun içerisinden çıkan bu hortumu var. Biliyorsunuz bu hortumu. Bu hortumu öncelikle biraz böyle düzlemeniz lazım. Kullanım sırasında da sonrasında size sıkıntı çıkarmasın. Şöyle biraz düzlüyoruz. Bunun iki ucu var. Bunun birinci ucu şöyle gördüğünüz gibi altın renginde olan uç. Onun için onu da buradaki tabancamıza şöyle şuradaki alanı açacağız. Bunu buraya takıp şöyle kilitleyeceğiz. Ve sonra denedik. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir sıkıntısı yok. Ve bir sonraki hamlemiz ise şu ön tarafı olacak. Burada gördüğünüz gibi bir delik var. Önce biraz itip şuraya oturmasını sağlıyoruz ve sonrasında da çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki operasyon da tamamlanmış oldu. Sonra işin arka tarafına geldiğimiz zaman arka tarafında gördüğünüz gibi şöyle bir alan var. Şurayı buraya böyle çevire çevire takıyoruz. Bu bir hortum kelepçesi ama burada önemli bir nokta var. Demin size anlatmıştım işte bunları da Karcher'a aldım diye. Onu da şöyle açayım. Görün. Mutlaka hortumunuza şöyle bir kelepçe alın ki bu buraya otursun. Direkt hortumu buraya takarsanız sonrasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu an için buradaki işlemi de halletmiş olduk. Artık yapmamız gereken şey bu cihazı şuradaki gördüğünüz gibi priz kısmını açıp prizimize takmak olacak. Şöyle bir açalım bakalım. Kablosu yeterince uzun bence. Hani kablo uzatma ile ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Şuradaki prizimize bir takalım bakalım. Evet, prizimize de taktık. Sonra burada şöyle bunu yere koyalım artık. Ve kablolar birbirine dolanmasın tabii, o da yine önemli noktalardan bir tanesi. Şu anda hazırız. Artık yapmamız gereken şey burada gördüğünüz gibi cihaza su beslemesini açmak ve sonrasında da buradaki cihazı sıfırdan 1'e getirip burada artık işlemi başlatacağız. Şu şekilde öncelikle suyu açtım gördüğünüz gibi. Sonrasında da cihazı burada ilk açılışı tabii biraz böyle heyecanlı oluyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi Evet, gördüğünüz gibi temizlik işlemini de bu şekilde hızlı bir şekilde hallettik. Buranın ortamı gerçekten felaket durumdaydı. Şu anda temiz ama tabii ki sonrasında bir çek pas yaparsak daha da temiz olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizliğimizi bitirdik. Gayet güzel, kompakt, taşınabilir. Yani özellikle sadece böyle bahçe yıkayacaksınız ya da işte eşyalarınızı yıkayacaksınız. Bunların dışında motosiklet veya bisikletinizi ya da yeni nesil scooterlarınızı yıkayacaksanız bence bu cihaz gayet yeterli. Boyut olarak daha az yer kaplaması ve çok daha taşınabilir. Mobilite açısından önemli bence bu konu. Çünkü K3 biraz daha ağır ve büyük olduğu için her yere taşımak kolay olmuyor ve her türlü bu tarz hani bahçeyi yıkayayım, hemen bir K3'ü kurayım demek biraz bazen yorucu gelebiliyor. O yüzden böyle bir cihaz arıyorsanız bence gayet mantıklı ve başarılı bir noktada oturuyor diyebiliriz. Bu arada sizlere bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Eğer herhangi bir şekilde bir Karcher ürünü alacaksanız burada Karcher.com.tr üzerinde 27-30 Kasım tarihleri arasında yaklaşık %50'ye varan indirimler olacak arkadaşlar. O yüzden böyle bir ürün alıyorsanız bence 27-30 Kasım tarihleri arasında mutlaka Karcher.com.tr'deki sarı hafta sonunu kaçırmamanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.